Merhaba, bu özel derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar Ağustos 2025 sonu için Avrupa'yı bekleyen oldukça sıra dışı bir hava tahminine odaklanıyor. Bu aslında bir tür risk değerlendirmesi. Görevimiz ne? Bu yoğun bilgiden sizin için en kritik noktaları çıkarmak ve bunun ne anlama geldiğini birlikte anlamaya çalışmak. Olayın merkezinde şey var, Batı ve Orta Avrupa üzerinde demirlemiş devasa çok stabil bir yüksek basınç sistemi. Buna ısı kubbesi diyorlar ya da meteorologların kullandığı tabirle omega bloku.
Evet, Omega bloku. Görünüşe göre bu yapı bütün kıtanın havasını şekillendirecek gibi. Avrupa Orta Vadeli Hava Tahminleri Merkezi, yani ECMWF.
Evet, o önemli bir kurum.
Aynen, kıtanın önde gelen tahmin kurumu. Modellerinde bu konuda oldukça net sinyaller veriyorlar.
Peki bu blok ne yapıyor tam olarak?
Şöyle söyleyeyim, bu devasa blok normalde Atlantik'ten gelmesi beklenen o serin ve yağışlı havayı kuzeye doğru itiyor.
Anladım.
Sonuç ne oluyor? Kıta üzerinde aşırı bir sıcaklık birikimi. Ana tehdit de aslında tam olarak burada yatıyor. Potansiyel olarak tarihi seviyede çok geniş bir alana yayılacak bir sıcak hava dalgasından bahsediyoruz. İber Yarımadası'ndan başlıyor, Polonya ve Balkanlara kadar uzanması bekleniyor.
Rakamlar gerçekten çarpıcı geldi bana. Kaynaklarda okuduğumda şaşırdım açıkçası. Normalin plus 8 ila plus 14 derece santigrat üzerinde anomaliler.
Evet, çok yüksek. Mesela Paris için plus 16 derece anomali ile 41 derece gibi bir sıcaklık öngörülüyor. Madrid 42, Berlin 38.
İnanılmaz değerler bunlar. Bu sadece hani bunaltıcı bir sıcaklık değil o zaman.
Kesinlikle değil. Bu aynı zamanda halk sağlığı için, enerji şebekeleri için, tarım için çok ciddi bir risk demek. Yani bir nevi kıtasal bir stres testi gibi düşünün. İlk ayağı bu.
Peki sadece ısı mı? Başka etkiler de var mı bu durumun?
Yok, işin ilginç yanı sadece ısıdan ibaret değil. O yüksek basıncın kenarlarında, özellikle Alplerden Orta ve Doğu Avrupa'ya uzanan bir koridor var ya, işte orada şiddetli fırtınalar bekleniyor.
Evet. Fırtına mı? Sıcak hava dalgasının ortasında.
Aynen. Yüzeydeki o aşırı ısınma, bir de Akdeniz'den gelen nem ki Akdeniz'de rekor sıcaklıkta olacak deniyor ve tabii bölgenin coğrafyası. Bütün bunlar bir araya gelince süper hücre dediğimiz o çok güçlü fırtınalar için mükemmel bir ortam oluşuyor.
Süper hücreler tehlikeli oluyor genelde.
Çok. Devasa dolu taneleri, yıkıcı rüzgarlar, ani seller bunlara neden olabilir. Hatta bir kaynakta okudum, Avrupa'daki dolu fırtına sayısı son 5 yılda %267 artmış. Bu da tehdidin boyutunu gösteriyor aslında.
Yani bir yanda kavurucu sıcak, Diğer yanda yıkıcı fırtına potansiyeli. Üstüne bir de kuraklık meselesi var sanırım. Üçüncü bir katman gibi.
Kesinlikle. Bu sıcak ve yağışsız dönem özellikle zaten kuraklıkla boğuşan bölgeler için, mesela Akdeniz Havzası, Güney Avrupa Rusyası, Kuzey Kafkasya, oralarda durumu daha da kötüleştirecek. Yangın riski de aşırı seviyelere çıkabilir bu bölgelerde. Bütün bu riskler bir araya gelince sizin o stres testi benzetmeniz çok yerinde oluyor gerçekten.
Peki kaynaklar işin kökenine nasıl bakıyor? Yani bu sadece şanssız bir hava durumu mu? Yoksa altında yatan daha derin bir sebep var mı?
Kaynaklar bu konuda oldukça net aslında, bu olayı tek başına rastgele bir olay gibi ele alamayız diyorlar. İklim değişikliğinin doğrudan bir yansıması olarak görülüyor.
Doğrudan bir yansıma mı?
Evet, şöyle düşünün, Avrupa sanayi öncesi döneme göre yaklaşık 2,3 derece ısınmış durumda. Bu küresel ortalamanın neredeyse iki katı. Bu da Avrupa'yı iklim kaynaklı bu tür aşırı olaylara karşı daha savunmasız hale getiriyor doğal olarak.
Yani bu sadece rastgele bir olay değil de insan kaynaklı ısınmanın öngörülebilir bir sonucu mu demek istiyor kaynaklar? Nasıl bir bağlantı kuruyorlar tam olarak?
Şöyle açıklıyorlar, artan küresel ısınma atmosferik dolaşım modellerini değiştiriyor. Mesela Kuzey Atlantik salınımı NAO gibi sistemleri.
Hani şu Atlantik üzerindeki hava akışlarını yöneten sistem.
Aynen o. İşte bu sistemlerdeki değişiklikler havanın belirli bir bölgeye adeta kilitlenmesine, hapsolmasına neden olan bu tür blokaj desenlerini, yani ısı kubbelerini daha olası hale getiriyor. Zaten daha önceki büyük sıcak hava dalgaları, mesela 2003 Avrupa ve 2010 Rusya, bunların olasılığının insan etkisiyle arttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştı. IPCC de, yani Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli de.
Evet, IPCC raporları önemli.
Kesinlikle. Onlar da Avrupa'da sıcak hava dalgalarının sıklığının ve şiddetinin artmaya devam edeceğini yüksek güvenle belirtiyorlar. Yani bu yeni bir şey değil, beklenen bir durumda aslında.
Peki bölgesel etkileri biraz daha açabilir miyiz? Bu devasa olay Avrupa'nın farklı köşelerini nasıl etkileyecek? Kaynaklar bu konuda epey detaylı görünüyor.
Evet, tablo oldukça net. Kısaca özetlemeye çalışayım. Batı ve Orta Avrupa, yani Fransa, Almanya, İtalya gibi ülkeler, burası ısı kubbesinin tam merkez üssü olacak gibi.
Yani en büyük risk orada.
Evet, halk sağlığı riskleri çok yüksek, özellikle şehirlerdeki o ısı adası etkisiyle. Enerji şebekelerinde stres bekleniyor. Hem talep artacak hem de santralleri soğutmak zorlaşacak.
Ulaşımda aksaklıklar olabilir, raylar bükülebilir, nehir taşımacılığı durabilir. Tarımda ani kuraklık riski var. Bir de bu bölgenin doğusunda şiddetli fırtına riski de artıyor.
Peki ya kuzeye doğru? Britanya Adaları, İskandinavya.
Orada çok keskin bir ayrım var. Güney İngiltere ciddi sıcaklıklarla boğuşacak gibi 30'ların ortalarını görebilirler. Ama İskoçya, İrlanda ve İskandinavya tam tersi serin, yağışlı ve rüzgarlı kalacak.
Anladım. Yani blok onları etkilemiyor. Peki ya Güney, Akdeniz?
İber Yarımadası ve Akdeniz zaten mevcut kuraklığın üstüne bir de bu aşırı sıcaklığı yaşayacak. Yangın riski en üst seviyede olacak. Deniz suyu sıcaklıkları da rekor seviyede olacağı için bu hem nemi artıracak hem de hissedilen sıcaklığı daha da yükseltecek. Çok bunaltıcı olabilir.
Doğu Avrupa ve Rusya tarafı nasıl etkilenecek?
Sıcak hava dalgası Doğu Avrupa üzerinden Batı Rusya'ya doğru genişliyor. Mesela Moskova'da bile plus 10 derece anomali bekleniyor, yani 31 derece civarı sıcaklıklar. Bu da oradaki mevcut kuraklığı ve yangın riskini artıracak. Kuzey Kafkasya ise özellikle kritik bir durumda.
Neden kritik?
İki yönlü bir risk var orada. Birincisi hızlanan buzul erimesi nedeniyle kısa vadede sel ve çamur akıntısı riski artıyor. İkincisi ve daha önemlisi uzun vadede o hayati buzul kaynaklarının tükenmesiyle ciddi bir su güvenliği kapıda görünüyor.
Bu gerçekten çok geniş çaplı ve çok katmanlı bir etki tablosu. Peki tüm bunların sizin için, bizim için anlamı ne? Kaynaklar bunun sadece bir hava olayı olmadığını söylüyor anladığım kadarıyla. Avrupa'nın birbirine bağlı sistemleri için kıtasal ölçekte bir sınav gibi.
Kesinlikle öyle. Bu zincirleme etkileri olabilecek bir durum. Sadece hava değil, halk sağlığı sistemleri ciddi baskı altına girebilir. On binlerce ek ölüm riski konuşuluyor. Tarım ve gıda güvenliği. Hatırlayın, 2010'da Rusya sıcak hava dalgası sonrası tahıl ihracatını yasaklamıştı. Benzer riskler olabilir. Enerji sektörü hem arz hem talep tarafında krize girebilir. Şebeke çökme riski bile var. Ve tabii su kaynakları, nehir taşımacılığı durabilir, uzun vadede buzul kaybı su güvenliğini tehdit eder. Yani evet, tam bir sistemik stres testi.
Bu kadar büyük bir stres testi öngörüsü karşısında kaynaklar ne gibi hazırlıklar veya belki uzun vadeli çözümler öneriyor? Sadece acil durum planları mı var?
Hayır, iki yönlü bir yaklaşım öneriliyor. Kısa vadede tabii ki acil durum müdahaleleri şart. İşte soğutma merkezleri açmak, itfaiye ve sağlık hizmetlerini hazırlamak, kritik altyapıyı yönetmek gibi. Ama asıl önemli olan uzun vadeli stratejik adaptasyon.
Artık bu tür olayların daha sık olacağını kabul edip ona göre hazırlanmak gerekiyor.
Ne gibi adaptasyonlar mesela?
Daha dirençli enerji şebekeleri kurmak, ısıya daha dayanıklı ulaşım ağları inşa etmek, kuraklığa daha dayanıklı tarım yöntemlerine geçmek, şehirlerde ısı adası etkisini azaltacak planlamalar yapmak, yani daha fazla yeşil alan, binalarda serin çatılar gibi uygulamalar, özellikle Kuzey Kafkasya gibi hassas bölgeler içinde entegre su yönetimi stratejileri geliştirmek hayati önem taşıyor.
Ağustos 2025 tahmini sadece geçici, anlık bir kriz değil. Avrupa için iklim değişikliğinin getirdiği yeni ve daha tehlikeli bir normale bir bakış aslında. Bu kaynaklar ışığında belki de sizin için üzerinde düşünmeye değer soru şu olabilir. Eğer bu tür aşırı olaylar artık anormal değil de yeni normal haline geliyorsa, bireysel olarak, toplumsal olarak bu kaçınılmaz gibi görünen geleceğe ne kadar hazırlıklıyız ve adaptasyon için hangi adımları hemen şimdi atmalıyız?